Dinozorlar Kulübü'nden merhaba arkadaşlar. Bugün size Huawei MatePad'deki kullanıcı deneyimlerini aktarmaya çalışacağım. Elimizdeki MatePad, Huawei MatePad Pro olan değil, düz model. Cihazın ekranı aşırı parlak ve yansıma yaptığı için bu şekilde konumlandırmak zorunda kaldım. Diğer türlü çok fazla yansıma vardı, çekemiyordum ürünü. O yüzden video boyunca cihaz bu şekilde duracak. Ee, öncelikle cihazın çerçevesinden başlayalım. Cihazın çerçevesi ve arka kapak malzemesine baktığımız zaman arka kapak malzemesi daha ziyade plastik hissi verirken yan çerçeveler alüminyum hissi veriyordu. Keza ısı dağılımına baktığımız zaman arka kapakta ısı o kadar mükemmel dağılmazken çerçevenin ısıyı daha güzel dağıttığını fark ettim. Bu da muhtemelen çerçevede alüminyum malzemenin daha fazla olduğunu göstergesi. Cihazın hani ekranı güneş altında çok rahatlıkla görülebiliyor. Biraz yansımalı bir ekran doğru, fakat yani güneş ışığı altında çok rahat kullanabiliyorsunuz ürünü. Cihazın yani alameti farikası diyebileceğimiz en önemli özelliği sesi bence. dört adet bağımsız Harman Kardon marka hoparlörü var cihazın. Stereo şeklinde iki iki değil de dördü bağımsız olmuş. Güzel olmuş hakikaten. Ses konusuna gelince ses muazzam. Bir darbuka veya bir kudum içeren bir parça dinlerseniz tabletin elinize titrediğini hissedebiliyorsunuz. Ya da ne bileyim detaylar konusunda çok başarılı. Mesela örneğin Apocalyptica'nın Hyperventilation parçasını son ses FLAC olarak dinlediğiniz zaman bütün detayları alabiliyorsunuz. Seste patlama ve çatlama olmuyor. Keza aynı şekilde Metallica'nın mesela One parçasının girişinde bazı diyaloglar vardır. Bunlar genelde çoğu hoparlörde duyulmaz. Bazı iyi kulaklıklarda duyabiliyorsunuz genelde. Bunlar çok net duyuluyordu. Ya da mesela Pink Floyd'un High Hopes şarkısı vardır. Bu klibin başında bir sivrisinek sesi vardır meşhur. Sivrisineği sanki yanınızda hissediyorsunuz. Cihazın kulaklıklar için böyle ekstra efektler sağlayabilecek, özellikler sağlayabilecek bir e, menüsü mevcut ama bu dört hoparlörü için bir equalizer uygulaması düşünmemiş dahili olarak. Mikrofon konusuna gelince tabiri caizse ortam dinleme cihazı. Yani dört tane mikrofon var üst tarafında cihazın. Açıkçası bu cihazda bir uygulamaya mikrofon izni verecekseniz önceden bir düşünün. Her uygulamaya mikrofon izni bence vermeyin. Cihazın içerisinde Android on tabanlı bir işletim sistemi var. En son şu an iki yüz on altı numaralı sürüm. Bu cihazda Google servisleri yok. Yani uygulama bulma noktasında App Gallery var. Uygulama sıkıntısı çekmiyorsunuz. Ama eğer Play Store'dan ücretli satın aldığınız uygulamalar varsa bunları A P K'sı transfer etseniz bile genelde Google servislerinden lisans kontrolü yaptığı için çalışmıyor. Eğer aynı uygulama App Gallery'de mevcut ise kullanabilirsiniz ama tekrar satın almanız da gerekebilir maalesef. Kirin sekiz yüz on platformu iki çekirdek Cortex A yetmiş altı, Cortex A elli beş işlemci içeriyor. altı çekirdek. Menülerde, kullanımlarda herhangi bir uygulamanın açılmasında, uygulamanın kurulmasında en ufak bir yavaşlama, tekleme vesaire hiçbir şey olmuyor. Cihaz L bir sertifikası almış olmasına rağmen E, cihazda hala Netflix e, H D çözünürlükte çalışmıyor. Huawei Türkiye'den Kaan Arlı'nın söylediğine göre Matepad on bir ki bu cihazda Kirin değil Qualcomm işlemci var. HarmonyOS güncellemesiyle beraber e, Netflix'in H D olarak çalıştığını söyledi. Bu cihazlara da güncelleme gelir de Netflix bu cihazlarda H D olarak çalışır mı bilmiyoruz. Bu konuda hala bir muallak nokta var. Cihazın oyun noktasında Mali G elli iki M P altı var. Yani altı çekirdekli bir G P U'su var. Çok hızlı. Herhangi bir oyunda takılma vesaire hiçbir şey olmuyor. Cihazın AnTuTu puanı üç yüz otuz sekiz bin civarında. Ki yani bu Snapdragon sekiz yüz kırk beş cihazlarla eşdeğer bir cihaz oluyor bu noktada işlemci açısından. Cihazın batarya performansı da çok iyi. Cihazda çok rahatlıkla bir on saat film izleyebilirsiniz. Hiç sıkıntı çıkmayacaktır. Cihazın peki vasat diyebileceğimiz noktaları nelerdir derseniz, cihazın depolaması üç yüz yirmi megabayt saniye sıralı okuma, yüz altmış beş megabayt da sıralı yazmaya sahip. Bu rakamlar ortalama değerler ama cihazın performansı bir etki ettiği kesinlikle yok. Hani cihazın işini rahat yapmasını sağlıyor. Diğer bir noktası Bluetooth ve Wi-Fi noktasında. Wi-Fi beş var. Ee, Bluetooth'ta beş var ama böyle çok farklı muazzam bir performans sunmuyor. Ortalama diğer cihazların sunduğu performansı sunuyor. Bataryası yedi bin iki yüz elli miliamper bu cihazın. MediaTek işlemcili cihazlar gibi bitirme noktasında bir sıkıntısı asla yok. Cihazın işlemcisi gayet bataryayı dengeli bir şekilde kullanıyor. Hatta ayrıca bir de cihazın performans modu var. Bu performans modunu açtığınız zaman yaklaşık bir yüzde on daha kadar performans artışı oluyor ama batarya bayağı hızlı bitiyor. İhtiyaç duyduğunuz durumlarda bunu da açabilirsiniz. Yani cihaz ayrıca kalem, işte kılıf, klavye tarzı şeylerle bir üretim cihazı olarak kullanılabiliyor. İşte yani derslerde vesairelerde el yazısı tanıma. İçinde çok güzel bir matematiksel formüller yazıp tanıyıp çözen bir uygulama da geliyordu. Çok hoşuma da gitti hatta o uygulama. Tüketici ürünü olarak şu an tek sıkıntısı bu cihazın Netflix'in e, H D olarak çalışmaması. Onun dışında bir tüketim cihazı olarak on numaralı cihaz. E, keza cihazın video oynatma özelliklerine baktığımız zaman iki bin yüz altmış yani dört K dediğimiz çözünürlükte otuz karede V P dokuz ki YouTube kullanıyor bunu. H iki yüz altmış dört ve H iki yüz altmış beşte dört K otuzda bir sıkıntısı yok. A V bir ki bunu özellikle arkasında Google ve şu an Netflix çok ciddi desteklediği bir kodek. Şu an bin dört yüz kırk p, yani bizim kaba tabirle iki K dediğimiz çözünürlükte otuz kare oynatabiliyor. Yalnız bu V P dokuz ve A V bir tamamen yazılımsal olduğu için A V bir dekoderi hala geliştirilen bir dekoder ve hani ilerleyen zamanlarda bu cihazın altmış kare oynatma ihtimali olabilir gibi. Zaten cihazın ekranında iki bin bin iki yüz olduğunu düşünürseniz iki K çözünürlükte bu cihaz altmış kare oynatabilirse harika olur. Ama otuz kareyi destekliyor. bin seksen altmış da kesinlikle sıkıntısız bir şekilde. Zaten daha aşağısı sorun bile değil.
Peki bu cihazı ben hani bir şeyler üretmek istiyorum noktasına düşünen insanları konuşmak gerekirse bu cihazı atıyorum bir klavye taktım, işte mouse bağlamak istiyorum vesairesinde. Cihaza mouse, gamepad, flash bellek, iki buçuk inçlik bir harici disk, U S B Ethernet dönüştürücüsü ihtiyacı olanlar olabilir çünkü bu cihazları bazen test ekipmanı olarak kullanmak isteyen insanlar oluyor. Cihazdan U S B portundan, e, H D M I dönüştürücüsüyle görüntü maalesef alınamıyor. Cihazda H D C P desteği yok. U S B portunu bir hız testi uygularsak U S B iki sıfır hızına yaklaşık kırk megabayt saniye gibi hıza ulaşabiliyorsunuz. Cihazın kutusundan on wattlık Huawei marka bir şarj cihazı çıkıyor. Bu biraz yavaş bir değer olarak düşünülebilir. Fakat cihazın kendisi de on watt'tan fazla bir şarjı desteklemiyor. Daha yüksek hızlı bir şarj cihazı alıp kullanmayı denemenizin faydası yok. Elinde bir on beş watt destekleyen P D Fast Charger bir şarj cihazı var. Bu şarj cihazı deneme yaptığımda da maalesef cihaz yine on watt'la şarj oldu. Kullanmadığınızda şarj ettiğinizde gayet hızlı şarj oluyor. Pilin devrini kullandığınızı düşünürseniz sıkıntı olmayacaktır. Bir de cihaza O T G kablosuyla cihaz bağlayacağınız zaman dandik kablolardan değil de bu çok yaygın satılıyor. Bunlar pek sıkıntı çıkartabiliyor. Şöyle markalı mesela bu Ugreen'in kablosu. Bu kabloyla O T G'de en ufak bir sıkıntı çıkmadı cihazda. Bu diğer ucuz kablolarla bazı cihazlar çalışmadı düzgün. Peki bu cihazın eksik olan kısmı nedir? Yani kimler almamalıdır bu cihazı noktasında? Bu cihazı üretici anlamında işte notlarımı, ödevlerimi yapacağım, işte fotoğraf editleyeceğim, not alacağım kalemiyle vesairesi diye düşünenlerin alabileceği bir cihaz. Ancak bu cihazı video editlemek istiyorum diye düşünüyorsanız maalesef bu cihazdan uzak durmanızı tavsiye ederim. Hatta sadece bundan değil, MatePad'den, MatePad Pro'dan uzak durmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu cihazlardaki video encoder HiSilicon'un kendi video encoder'ı. Decoder da HiSilicon'un ama o asgari şartları sağlayabildi. Ama maalesef encoder'ı vasatın çok altında performans gösteriyor. Özellikle anlatmak gerekirse cihazda bir defa bin seksen altmış kare gerçek zaman olarak, örneğin bir, ben bu cihaza bir H D M I capture kartı bağladığımda cihaza kayıt yapmaya çalıştığımda kırk beş kare saniye H iki yüz altmış dört, otuz yedi kare saniye H iki yüz altmış beş kaydedebildik. Bu değerler çok düşük. Bu cihazdan çok daha ucuz cihazlarda bin seksen altmış kare video üretilebiliyor, encode edilebiliyor. Ki şöyle bir ilginç bir durum var. Bu cihazın kendi içerisinde bir tane galeri yazılımı var. O yani Huawei'nin kendi yazılımı. O da dahil olmak üzere. Bu CABAC diye tabir edilen kısaltması Context Adaptive Binary Arithmetic Coding yöntemini kullanan videolar üretemedi H iki yüz altmış dörtte. Sadece kamera uygulaması bu CABAC kısaltması olan özelliği kullanabildi. Şimdi H iki yüz altmış dört video oluştururken o CABAC özelliği olmasa H iki yüz altmış dört videonun kalitesi çok kötü oluyor. Yani tabiri caizse şu an iki yüz elli lira satılan dandik D V R cihazlarıyla aynı kalitede video üretiyorsunuz.
Sadece bunun kendi kamera uygulaması, Huawei üreti yazılımı bu Cabac'ı kullanabildi. O da anda, o zaman da High Profile Level dördü kullanabildi. Diğer türlü bu cihazda H iki yüz altmış dörtte Base profilde Level dört kullanabiliyorsunuz. Yani bu çok düşük bir değer. Hatta cihaza Capture kartı bağladığınız yazılımdaki ön izleme ekranıyla H iki yüz altmış dört sonucu kaydedildiğinde arada çok ciddi kalite farkı var. H iki yüz altmış beş konusunda bu Cabaç zaten e, zorunlu olduğu için e, bir sıkıntı yok. Çünkü olmak zorunda. Fakat onda da otuz yedi kareden fazla kaydedemiyorsunuz. Bunlar bir, bir görüntü yakalama kartıyla gerçek zamanlı. Peki ben bu cihazda hani bir videoyu kestim, biçtim ve kaydedeceğim, dönüştürmek istiyorum bir, diye düşündüğümüz zaman ne olacak? Bu gerçek zamanlı olmuyor ama donanımsal destek isteyen bir iş. Yoksa yazılımsal olarak bazı örneğin InShot yazılımını kullanabiliyorsunuz ama bu yazılımsal olduğu için çok uzun süren yavaş bir işlem. Yani donanımsal olarak ben bu cihazda H iki yüz altmış dört, H iki yüz altmış beş noktasında neler var derseniz sadece KineMaster yazılımında altmış kareyi zorla seçeneğini kullandığınız zaman video, e, cihazda altmış kare giden bir video altmış kare video olarak tekrar çıkabiliyor. Onun dışında cihazdaki hiçbir kendi içinde gelen Huawei'nin yazılımı da dahil galeri yazılımındaki video editleme özelliği otuz kareden fazla video çıktısı vermedi. Zaten cihaz üzerinde çalışabilen bir H iki yüz altmış beş donanımsal destekli video encoder uygulaması ben hala bulamadım. Cihazın Android tarafında da yazılım eksikliği çok fazla. Cihaz eğer HarmonyOS iki sıfır işletim sistemi gelirse ki gelecek, Çin'de şu an gelmiş durumda. Ben YouTube'daki bütün taktikleri uygulamama rağmen bu işte cihazı Çince vesaire bir türlü yükleyemedim. Hatta Çince, işte Hong Kong V P N'i, işte Çince bilmem Huawei destek uygulaması vesairesi. Bütün YouTube'daki taktikleri denememe rağmen maalesef bu cihaza HarmonyOS iki sıfır bir türlü gelmedi. Hala Android güncellemesi arıyor cihaz. Yani muhtemelen Ekim ayı ortaları gibi bu cihaza HarmonyOS iki sıfır gelmesi beklenmekte. Bu durumda hani bu Cabaş dediğim nokta çözülecektir ama bin seksen altmış konusunda cihazda hiçbir yani ümit yok maalesef. İnsan artık dizüstü bilgisayar almıyor. Bir telefonla işte video çekeyim. Telefon kamerası güzel. Oradan tablete aktarayım, işleyeyim. Sosyal medyada kullanayım tarzında bir planı olan biri varsa yani bu cihazdan ve MatePad Pro olanından da uzak dursun. Alabilecekleri yani Huawei bir cihaz olarak, çünkü iPad seviyesine çıkamıyorsanız MatePad on bir de Qualcomm işlemci olduğu için video tarafı düşünebilirler. Diğer türlü hani video editleme dışında her türlü bu işte cihaz kullanılır ama video konusunda bu cihazdan uzak durun. Evet arkadaşlar, size kullanıcı deneyimini aktarmaya çalıştım. Daha ziyade teknik özellikleri saymaktansa ne tür bir per-, cihazdan performans aldığım noktasını aktarmaya çalıştım. Cihaz tüketici ürünü olarak, genel olarak bir ürün olarak elinize aldığınızda, tuttuğunuzda ekranın ışığının kalitesi vesairesi de harika bir cihaz. Mesela kamerası bir tablet kamerası kadar. Yani ondan da fazlasını beklemeye gerek yoktu zaten görüntü kalitesi açısından. Ama Ürün ses konusunda muazzam. Kendi dizüstü bilgisayarımda da stereo, Harman Kardon hoparlör var. Fakat bu cihazdan gelen ses ondan çok çok daha iyi. Eğer Google uygulamaları olmadan yapabilirim diyorsanız ve ben tüketiciyim diyorsanız, video editlemek dışında ufak tefek üretim işleri yapacağım diyorsanız bu cihazı alabilirsiniz. Ama video editleyeceğim diyorsanız Kirin ailesinden uzak durun. Eğer de illa da alacaksanız Qualcomm Matepad on biri tavsiye edebilirim. Çünkü Qualcomm Snapdragon sekiz yüz altmış beş dört K altmış video bile çok rahatlıkla işleyebilecek bir platform olduğu için sosyal medya işlerinizde video encode konusunda çözüm olacaktır. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.